Altı ve sembol dili uzmanı Havin Hasibe Çelik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Adım Havin Hasibe Çelik. 6-7 yıl infaz koruma memuru olarak görev yaptım. Sayısız insanları tanıdım. Ve buraya başlangıcım da tamamıyla merak üzerineydi. Bir gün bir cezaevinin önünden geçtiğimde acaba bu cezaevinin içinde neler var merak ettim. Ve hiç farkında olmadan sınavlara girdim infaz memuru olarak. Bir de baktım ki kendimi cezaevinde görevli olarak görmüşüm. Dolayısıyla evrende sorduğumuz bütün soruların cevabının aslında hazır olduğunu ve kendimizin çağırdığını yıllar sonra fark ettim. Buraya nasıl başladım bu yolculuğa aynı zamanda? Çok mükemmelliyetçiydim, çok koşuşturma içerisindeydim. Kamuda çalışmalarım olsun, eğitimler olsun, kurslar olsun, bayağı bir yoğunluk içerisindeydim. Bir gün sabah uyandığımda sağ dizimin şiddetli ağrısıyla karşılaştım. Ve bu sağ dizimin şiddetli ağrısı beni arayışa sevk etti. Bu arayışlarım sonucunda videoda Teteva Kozmik Şifa Frekansları diye bir videoya karşılaştım, video ile Nihat Hacı Fazlıoğlu. Bununla dizim iyileşirse dedim, yani bu yolculukta, artık bu yolculukta kimse beni tutamaz ve ben bu mucizevi faydayı, şifayı bütün insanlığa anlatacağım. Kendi kendime söz verdim. Evet, dizlerim iyileşti. Daha sonra bilinçaltı için nasıl başladım derseniz. Burada da iki tane genç çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum. Ve gençlerin her tür imkana rağmen aileler arasındaki iletişimsizliklerini ve çok da önemsemediklerini, hani okusak da olur, okumasak da olur. Bunu girdiğim toplantılarda birçok ortak noktalarda fark ettim. Burada da kendi kendime şunu sordum. Dedim ki dizimin ağrısının mesajını sordum. Beni kozmik şifayla tanıştırdı. Şu anda bu gençlerin aileleriyle iletişimsizlikleri veya birbirlerini anlamadıklarının mesajı ne olabilir dedim, karşıma bilinçaltı çıktı. Dolayısıyla burada bunun üzerine bu yolculuğum başladı. Bilinçaltı, sembol dili, NLP, nefes tekniği, birçok yolculuğum başladı. Ve burada bu faydayı insanlığa kendimde fark ettiğim faydalı insanla paylaşmaya söz verdim insanlığa ve yola çıktım.
Ne güzel. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İşiniz hakkında daha detaylı bilgi verir misiniz?
Evet, işimin hakkında biraz önce de değindiğim gibi İnsanlığın, daha doğrusu bunu hep kendi üzerimden yola çıkarak söyleyeyim. Kendi deneyimlediğim çocuklarım üzerinde olsun, gerek sağlık üzerinde olsun, iş üzerinde veya işte sosyal çevrede yaşadığımız sıkıntıların tamamıyla kendimizden, kendi yansıttığımız enerjiden ve ilk başta da söylediğim gibi merak ettim, cezaevinde göreve başladım. Soru sordum, dizimin ağrısı beni Teteva Şifa yolculuğuna çıkardı. Çocukların aileyle olan iletişimlerini sorusunu sordum, beni bilinçaltına yönlendirdi. Burada bu işi daha detaylı bir şekilde sadece bilinçaltını dönüştürmekle olmadığını işin içine girdikçe fark ettim ve burada bununla birlikte atölye çalışmaları oluşturmaya başladım. Atölye çalışmalarımda bilinçaltını dönüştürmeyle birlikte idrak ile şifalanma. Yani bir olayla karşılaştığınız zaman aslında bunun bizden yansıdığı bir enerjinin farkındalığıyla burada farklı farklı konular, farklı isimler adı altında atölyeler başlattım. Hayatını oku ve iyileştir, farkındalık yolculuğu, kendine uyan, bu şekilde kişilerin istekleri doğrultusunda atölyelerle kişilerin kendi yolculuğunda kendini fark etmesi, ağzından çıkan kelimelerin gerçekten hayatına tekrar dönüş yaptığını deneyimleyerek fark ettiğim için şu an bunu insanlığa paylaşmayı
Arzusu içindesiniz.
arzusu içerisindeyim. Evet.
Ne güzel. Peki işinizin asıl hedefi nedir acaba?
Asıl hedefi, şimdi bu soruya şöyle bir inandığım, güvendiğim ve gerçekten hayatıma akıttığım ve şu anda da içinde olduğum bir cümleyle girmek istiyorum.
Tabii.
Hayat bize hediye edilmiş muhteşem bir kitaptır. Ve bu kitabın bir harfi, alfabesi ve algoritması var. Bunu bilmediğimiz zaman, fark etmediğimiz zaman olaylar karşısında çıkmaza girdiğimiz veya işte iş, eş, ilişki, çocuklarımızla anlaşamadığımız noktalarda okuyamadığımız için öfkeleniyoruz, kızıyoruz doğal olarak. Daha sonra bu öfke ve kızgınlıkların bedenimizdeki organların doğal titreşimini, bu duygular doğal titreşimi bozduğunu fark ettim. Ve buradan yola çıkarak ilk önce kişinin kendisini tanıma, kendi içindeki duygu ve düşüncelerin kendinden kaynaklandığının farkında olarak yani farkındalıklı bir yolculukta aslında bütün soruların kendi içinde olduğunun farkına vardım.
Çok güzel. Peki bu yolculuğa çıkmanızdaki etkenler nelerdir?
Evet, başta da anlattığım gibi etkenler bir sağlık, kendi dizimin ağrısı.
Hı hı.
Zaten tamamıyla kendi dizimin ağrısı. Çünkü ben kamuda devlet memuru olarak görev yapıyordum. Dizimin ağrısı beni bu yola çıkardı. Gençlerle aileler arasındaki iletişimsizlik kendimden yola çıkarak bilinçaltına yönlendirdi. Daha sonra ilk başta da söylediğim gibi merak ettim. Merak ettiğim sorunun cevabı beni cezaevinin içinde göreve sevk etti.
Hı hı.
Burada evet, muhteşem işleyen bir evrensel yasaların olduğunu bana fark ettirdi. Bu muhteşem işleyen evrensel yasaların aslında bütün kodlarının içimizde olduğunu ve dilimizden çıkan kelimelerin önemini, her şeyin bizden bize olduğunu, bütün soruların cevabının da içimizde olduğunu fark ettim ve bunu kendine uyan yolculuğu olarak kendi hayatımdan deneyimlediğim konular üzerinde insanlarla paylaşmayı, anlatmayı, idrak ile şifalanmayı hedefime aldım.
Ne güzel. Sizce başarı nedir?
Başarı kişinin kendi yaşam amacını bulup, fark edip kendi yaşam amacını kendi hayatına yansıtması, kendini bulması. Bence başarı odur.
Hı hı.
Ben çok mükemmelci, her şeyi dört dörtlük yapmaya çalışan, iş, eş, ev, her yönde dört dörtlük olmaya çalışan ben, kuralları olan ben, koşuşturma içerisinde olan ben. Nice sergiler açtım, ev yemekleri yerleri açtım, kafe işlettim ve bu arada hem iki çocuğum hem de kamu çalışanıydım. Yani bunun içerisindeydim. Ama o koşuşturmaların bizi tatmin etmediğini, asıl hedefin aslında kendi yaratılış amacını bulma olduğunu fark ettim. Kişiler bunun farkında olduğu zaman aslında asıl hedeflerine ulaşacaklardır.
Evet. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Bu arada ben aynı zamanda İbn Sina Kadim Şifa Vakfı'nın Ünal Üner hocamızın kurucusu olduğu vakıfta üyeyim, gönüllü üye ve şu anda depremzede ihtiyacı olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ücretsiz bilinçaltı terapileri yapıyoruz.
Tebrikler. Hı hı.
Ve buradaki şifalanmayı da idrak ile şifalan, hayatını oku ve şifalan. Bu şekilde bir yolculuğun içerisindeyim. Evet, son olarak ne mi söylemek isterim?
Son olarak hepimizin bu aleme geliş bir amacı var. Bütün sorunların cevabı kendi içimizde. Hiçbir yerde arama. Her şey senin içinde. Yeter ki doğru feneri bul. Bu kainat sahipsiz değil. Bu kainatın sahibi var. Ve her an kayıtta. Merak ettiğim bütün soruların cevabı içimizde, kalbimizde. Yeter ki idrak ile şifalan.
Çok güzel bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz TETEVA eğitmeni, bilinçaltı ve sembol dili uzmanı Havin Hasibe Çelik'ti. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Daha nice başarılar dileriz size.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet. Kendimize uyanmak dileğiyle.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.